Them apple bottom jeans, boots with the fur. Got the whole club looking at her. She Jessica.
Kendimi Merve Boluğur gibi hissettim ama olsun. Nasılsınız? <laughs> Tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu video biraz e, felsefik mi desem, yolculuk mu desem, değişim mi desem. Öyle bir şey yani. Aralarında, o, o konuların aralarında bir şey olacak. Evet. Nefret ediyorum bu şarkıdan. Nefret ediyorum. Neyse geçti baba. İçeride YouTube Short izliyor büyük ihtimal. <laughs> Neyse. Final haftam başladı. Allah'a şükür ilk sınav online'dı. Çok kolaydı, yaptım. Sorular gerçekten kolaydı bu arada. Yani lisedeki zaten Atatürk inkılapları ve ilkeleriydi. Lisedeki bilgilerden hatırladığım kadarıyla yaptım işte doğru bildiğimi, düşündüklerimi. Öyle online sınav da kolaydı. Bir gün esti, sıcak da değil, o da güzeldi. Bir gün bir şey yapmadım. Yarın sınav var. Ee, hocanın verdiği soruları çalışıyorum. Öyle. Bu daha hiçbir şey. Şu an sıkıcı gelebiliyor ama videonun <clears throat> video güzel olacak. Bu, bu, bu vlog e, çektiğim en iyi vloglardan bir tanesi olabilir. Hani tam garantisini de veremiyorum. Şey gibi de olabilir ama olsun. Öyle. Yarın okula giderken görüşürüz.
Neresi acaba?
Evet. <clears throat>
Abi cam olması.
Wow. Yansıyor ya ışık. Böyle bunu deneyeceğiz. Yeni fondöten fırçası da aldım. Hadi deneyelim.
Burada da ayna var.
Turnuvasının tişörtüyle çantasını almıştım. Ki çok alışveriş yapmadım bu sefer ya. on iki kiloyla gittim, on dokuz.
Makyajımı beğendiniz mi?
Çok güzel olmuş.
Nasıl olmuşum?
Nice. Bakmadım ki sana.
Bak bana.
Güzel olmuş.
Biliyorum. Ben daha yeni uyandım. Kocaman. Ve sular gitmiş. Lanet olsun.
Gibi ama bir hatırlamıyorum.
Mamma mia.
Burada mı gördün?
Hmm.
Dur, My Stuff'ta ben de kaydetmişim.
Güya Yunanistan'da çekilmiş diyorlar. Siklamos.
Bir de şunu merak ediyorum. Bu filmi
Savannah, slow down. I'm gonna ask your question. Don't worry, I'm here. I've got all the time.
Yeah.
I hope you guys are ready because here is my new hair color in three, two, one. <laughs> Yes, everybody.
<clears throat> Şimdi ablamın getir Fransa'dan getirdiği tuzlu tereyağıyla ekmek kızartma, onları yiyeceğim. Böyle gözüküyor. Böyle gözüküyor. Biraz kaşar gibi duruyor. Ama dışı çok güzel değil mi? Böyle. Ay. Birazcık da hardal ama bu çok pislendi. Az önce Amerika'nın Amerika'daki bir tane Kaliforniya senatörünü F B I tutuklamış. <laughs> Babam da dedi ki bir yandan iyi yapıyor. İşte e, şeyleri dünyayla uğraşmak yerine kendi ülkesinde hani şey yapıyor, hani ekonomi kötü falan. <laughs> Sonra dedi ki ekonominin şey ekonomiyi ağlattılar. Ekonomi her yerde kötüdür. <laughs> Sonra dedi ki Türkiye'de daha kötü tabii ama <laughs> o kadar güldüm ki yani. <clears throat> Tereyağı çok güzel. Fransa'ya giderseniz alın.
Bu ne?
Oha!
Lan.
Çok tatlı olmuşsun.
Lan kızın pembeleşmiş. Kırmızı ışık olmuş lan.
Okuldan eve dönüyorum. Saçlarım çok güzel. O kadar açım ki ve bugün çok zordu. Yani sadece yemek yemek istiyorum ve uyumak. Bu kadar. Bugün oh. Sıkıcı bir gündü, o yüzden makyaj yapacağım. Şarkı da açacağım, evet. Ayna getirmedim.
그때쯤 우린 알아버려.
Uh, uh, uh.
Yeah. 너 가만한 지금 나 가만한 다시.
Yeah. 그렇게 넌 사라져가.
I think you might hate me. Sometimes I think I might hate you. Maybe you just wanna be me. You always say let's go out, so we go eat at a restaurant. Sometimes it feels a bit awkward 'cause we don't have much in common. People say we're alike, they say we've got the same hair. We talk about making music, but I don't know if it's honest. Can't tell if you wanna see me falling over and failing, and you can't tell what you're feeling. I think I know how you feel. It's so confusing sometimes to be a girl.
Şimdi gözleri geçiyoruz. Ben gözlerde mor bir renk istiyorum. Sephora'dan aldığım. Evet, gözleri geçiyoruz dedim. Ben ee, başlayacağım ama nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum. Mor olmasını istiyorum sadece. O zaman baz olarak şunu mu şunu mu kullansam? Başka paletlerim de var. Bir e, şey almak nasip olmadı ya bana. Hmm, neydi adamın ismi? Makeup by Mario paleti almak nasip olmadı. Hep limited edition çıkartıyor ve beni çok sinir ediyor adam. Sanki şey gözümüz var. Ve yani sürekli üretim olsa ne olacak? Bu palet... Ya Revolution çok güzel bir marka. Ee, ama hani ucuz da diyemem bir öğrenci için. beş yüz lira mesela bir palet çok pahalı. Ama yani arkadaşım bu pigment yok. İlla ki gözükmesi için bir e, kapatıcı ya da şey uygulamanız gerekiyor. Kapatıcıyı da uygularken ıslak olması lazım. Sabitlememeniz lazım uyguladığınız kapatıcıyı göz kapağınıza. Bir de ay bazı. Ay bazı mı? Gö göz kap... Burada değil mi ya? Neydi onun ismi oğlum?
Far bazı. Evet. Bu da sürekli mimiklerimi kesiyor. Far bazı uygulamanız gerekiyor. Onu da ıslak. Benim bayağı mor seçeneğim var aslında. Ama bunlar çok koyu başlangıç için. O yüzden... Aa, kırılmış. Neyse, emektar da o zaten. İlk önce baz rengini bir geçelim. Şunu geçeceğim. Bu zaten bu kahverengi bej gibi duruyor ama aslında o kadar şey ki, e, pembemsi ki. Son dokunuşları da yaptım. Bitti makyajım. Ama keşke daha gotik bir makyaj yapabilseydim. Hiç de belli olmuyor. Ah! Öyle işte bir tane. <clears throat> Ay. Öyle işte. Bir ice latte yapıp ders çalışayım. Ders çalışıyorum. Bu arada dün işte makyaj yaptıktan sonra çıkardım. Birkaç ders notlarına falan baktım. Yani çok çalışmadım aslında. Şimdi çalışıyorum. Saat şu an kaç ya? Dur bir dakika. İki çeyrek geçiyor. Ve yüzümü mahvettim. Ben yaptım yani. Kendiliğinden olmadı. Öyle bir tane hoca midterm'den soru çıkacak demişti. Onun cevabını ezberledim. Cevabı şu kadarlık bir paragraf. Ezberledim. Yazdım da. İnşallah yirmi beş puan ellidir <laughs> şimdilik. Öyle. Bakın cevap şu. Ben bunun hepsini ezberledim. Şu an hepsi aklımda. İnşallah yarına <laughs> kadar unutmam. Ay unutursam var ya o kadar üzülürüm ki heyecanlanıp unutursam gerçekten. Öyle yani. Bir de şuraya da ikinci kez yazdım. Aklımda kalsın diye. Yani öyle işte. Öyle yani. Görüşürüz yarın. Okula giderken. Çekiyor musun?
Hmm. Fakir kebabı. Zengin bundan ne anlar? Fakir kebabı. Domates.
Domates. Abla bir Allah'ını seviyorsan. Of. Evde normal yok.
Kahve içecek misin? Olur. Yumurta kıracağım. <clears throat> Tereyağını koydum. Şimdi baby well açıyorum. Yumurtaya koyacağım. Parçalayıp. Daha erimedi bile tereyağı aslında. Bir de ekmek ısıtacağım. Bu, bu, bazıları çok zor açılıyor ya. Ha. Ah, mantar. Abla. Teşekkürler. Afiyet olsun. Sana yaşlı ben biraz Abla merhaba de. Yapmak istemiyorum yani. Şu an işim var. Buraya da müzik koysam. Yaptım. Kahvem de orada. <coughs> Öyle yani yiyeceğim şimdi. It means
At mean sea level fifteen centigrade degrees Celsius.
Bir dakika. It means sea level.
Temperature is decreasing two centigrade degrees per decreasing two centigrade degrees degrees centigrade degrees Celsius per hundred, uh, one thousand feet.
Hala ders çalışıyorum. Ah, oje sürdüm. Çok güzel oldular.
Baksana ya.
Çok kötü olmuş. Bir şey de.
Allah Allah Samet benim inadınıma yapma.
Ama yapma.
Elif, senden böyle performans bekliyoruz da işte yok.
Niye?
Biz koy bizi biliyorsun.
Sizleri koymayacağım lan.
Uçaktan
Koy lan koy koy. Ünlü ol.
Hı.
Arkadaşlar <clears throat> sonra babam annemle eve gittik. Ben Companion'ı izledim. Bu Sophie Thatcher'ın oynadığı güzel bir filmdi. Bence tam e, feminizmi anlatan filmlerden biriydi. Özellikle bu The Nice Guy, hani I'm a nice guy diyen erkekler oluyor ya, ben iyi bir erkeğim, hani bu fırsat kaçmaz, çık benimle. O erkeklerin mentalitesini çok iyi anlıyorsunuz. Bir de gerçekten feminizmi güzel yansıtan filmlerden biriydi. Ben beğendim. Bu arada ben Companion'dan önce de Mickey Seventeen'i izlemiştim. Herkes ona kötü demiş ama bence o da güzeldi. Yani izlenir bence. Ee, sonra film izledim, yemek yedim, uyudum. Bu kadar. Bugün sınavım yok, yarın da yok. Ama yarın ders çalışacağım. Cuma günü sınavım var çünkü. Bu kadar. Ha bir de bir tane K-drama çıktı yeni Netflix'e. Tastefully Yours. Hani güzel, bazen komik. Hani bu bazı K-drama çok cringe oluyor ve gerçekçi değiller ya. Ee, hem öyle hem de bazen böyle güldürüyor yine. O kadar da kötü değil yani diğer K-dramalara göre. Ama uçakta bu V I P kısmı <laughs> bir tane adamın yemeğini şey yapıyorlar. Aşçı mı? İşte şeyin sahibi sanırsam tarifin. İşte yemeği söylüyor. <laughs> Sizin işbirliğimizi bitiriyoruz. Şöhretimi şey yapıyorsunuz, zarar veriyorsunuz. Havaya bak ya. Gerçekten böyle mi gerçek hayatta? Bu aşçılar ya da e, yıldızlı restoranların sahipleri böyle mi? Çünkü çok saçma. Ablam karpuz çektirmişti mikserde. Sordum ona gerisini kullanabilir miyim diye. Böyle bir içecek yaptım. Kullan dedi o da. Yalnız o kadar devrik kullanıyorum ki cümleleri. <laughs> Bu arada aynı renk. Neyse işte. Karpuz, meyve olan. Sonra soda ekledim. Sonra biraz şeker, biraz tuz. Bir de nanemiz olmadığı için taze nanemiz. E, şu Dimes'in Cool Lime ekstratı var ya. <laughs> Çok azıcık ondan ekledim. Tadı bile gelmiyor yani. Sadece naneli böyle fresh o nane hissiyatı gelsin diye kattım. Evet, sadece nane tadı geliyor. Ee, bir de şekerli olması da iyi oldu. Çünkü karpuzun çektirince tüm şekeri gitmiş yani. İşte soda ekledim. İki de buz ekledim ama buzlarımız yeni konulduğu için çok soğuk değil. Soğuk olsa mükemmel bir içecek gerçekten. Ama en güzel tarafı saçımın aynı renk olması.
Hava çok sıcak. Ben <clears throat> eve geldim. Uyu- yemek yedim, sonra uyudum. Hava çok sıcaktı. Sonra uyandım, <laughs> tekrar yemek yedim. Şimdi kahve içiyorum ve kahve eşliğinde bir makyaj yapacağım. Ama benim iCloud yeterli alanım yok. O yüzden bu, bu makyaj videosunu çekemeyeceğim. Yerim olmadı çünkü zaten izin vermiyor çekmeye. Bu son videom. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. <laughs> Bu son videom ama sürprizi e, vlog içinde son videom arkadaşlar. Neyse, e, yaptığım makyajın sonucunu göstereceğim.
Then we have to do it now.
Who's that?
Abi kaşlarım çok iyi olmuş. Bye bye.